Merhaba, bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle hiçbir şey oynamayacağız. Bugün Minecraft falan oynamayacağız. Ne oynayacağız biliyor musunuz? Biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün sizlerle ne oynayacağız? Hiçbir şey oynamayacağız. Ben neden aynı şeyleri bir daha tekrar ediyorum? Bugün sizlerle nasıl video birleştirilir ve nasıl şey yapılır arkadaşlar. Adını yok. Heh. Tamam, bu kadar. Sadece nasıl video birleştirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi yapacağımız işlem şuradan bir tane program var. Free Video Joiner mı? Aynen. Şöyle Free Video Joiner. Heh. Bu arkadaşlar. Aşağıda verdiğim linkten şöyle şuradan öyle. Çok merak ettim. Ha bu şuradan. <laughs> Şuradan ve hatta kopyalayayım. Aha kesmedim bir dakika. Geri alayım bana şöyle. Alıyorum hemen. Kopyalıyorum. Arkadaşlar şimdi buradan buradaki gibi değil arkadaşlar. Buna bastığınızda yükleniyor. Allah, bir dakika. Her sözümü kestiniz ha. <laughs> Arkadaşlar şimdi burada öyle yaptıktan sonra ileri ileri tamam bitir falan yapıyorsunuz. Sonra bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tamam doğru. Allah ne yazdım lan ben? Free. Bir şöyle. Açıyorsunuz. Bakın buradan at şöyle. Evet, add files. Bunu açıyorsunuz. Videonuz neredeyse arkadaşlar. Böyle mesela bu öylese bir video abi. Şunu koyayım. Şunu koyayım. Bir de şunu koyayım. Bunların üçünü koyuyorum arkadaşlar şimdi. Bunların üçü birlikte şimdi birleşecek arkadaşlar. Buradan next diyoruz. Next dedik. Buradan video MP4 istediğiniz gibi devices falan, bunlar da böyle olacak. Adı da bu olacak. MP3 olacak arkadaşlar. Devices iPhone nerede bakıyorsunuz? MP4 bu da. Şimdi join now diyorsunuz. Bir dakika. Ya bir dakika falan değil. Ondan sonra burada olacak. Ondan sonra işleminiz buraya output merge diye çıkacaktır. Hatta bekleyelim biraz arkadaşlar.
Burada küsmediğimi açıklayayım. Şurada arkadaşlar. Bu arada bu server'a girmeyin arkadaşlar. <clears throat> Kanal adını belki değiştirebiliriz. Olabilir belki. Aslında değiştirmeyiz tamam. Murat. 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 Murat Küstü. Abi böyle. Ha, tamam. Hadi küsüyorum. Öyle işte. Bu kadar. Olduğu zaman zaten next falan derseniz cancel yapayım ben. Hop cancel exit. Evet. Neredeymiş benim? Buraya geldi mi? Geldi arkadaşlar. Birleştikten sonra gidiyor zaten. Sessizlik. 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 <laughs> Böyle arkadaşlar işte geliyor. Şöyle ben sileyim arkadaşlar yere. Hop. Yani böyle arkadaşlar kolay bir şey. Ondan sonra sunarsınız zaten. İzleyenler bir dakika. Bu ne? Ha. Bu ne? Ben ya ne be? Ha bu kullanımlı olan tamam. Şunu ayırayım. Ha şunu sil ya. Silen şunları. Ha. Şu an o da kullanırız. Arkadaşlar bugün de sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada hemen bir video gelecek şurada. Burada hemen gelecek şu. Hemen gelecek. İki videoyu birden yapacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Tamam. Değil. Bir dakika. Videoyu bitiriyorum. Video tuşunu değiştirdim. Videoyu bitirdim. Daha.